Antalya'nın Alanya ilçesinde sinir krizi geçiren bir kişi sopa ve çöp bidonlarıyla ATM makinalarını kullanılmaz duruma getirdi. İşte korku dolu o anlar.
Olay, Alanya'nın Cumhuriyet Mahallesi Oba Kavşağı'nda bulunan toplu ATM cihazlarının bulunduğu yerde gerçekleşti. M.Ç. isimli şahıs elinde sopa ve çöp bidonuyla ATM cihazlarını kullanılamaz hale getirdi. Olayı gerçekleştiren şahıs çevredeki vatandaşlara korku dolu anlar yaşattı. Oba kavşağındaki ATM'lere zarar verdikten sonra başka bir bankanın ATM'sine zarar vermek için olay yerinden ayrılan şahıs, başka bir bankanın cihazlarına zarar verdikten sonra akülü bisikletle olay yerinden ayrıldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen polis ekipleri şahsı yakalamak için çalışma başlattı. Kısa sürede yakalanan M.Ç. gözaltına alındı. ATM'lere saldırı anları ise çevredekilerin cep telefonu kamerasına yansıdı.